Sayın Başkan, benim de biraz sonra bir
Söz hakkı dahi vermiyorsunuz.
sorum olacak ama çok merak ediyorum. Rezan Epözdemir de yayınımızda. Sayın Hocam, sizin bir yorumunuz var mı? Ya da ekleyeceğiniz ya da soracağınız?
Vallahi Tanju Bey'in tabii bu değişim talebi bir partili olarak, bir işte belediye başkanı olarak, bir Cumhuriyet Halk Partisi olarak herhalde 4 yılda il başkanlığı yaptı, 4 dönemde vekillik yaptı, bir dönem belediye başkanlığı yaptı. Dolayısıyla hemen hemen partinin her kademesinde görev almış bir siyasetçi söz konusu olabilir. Yani değişim talebi toplumda da söz konusu olabilir. Fakat burada dil ve üslup bana göre çok önemli. Yani biraz önce mesela Sayın Özcan'ın kullandığı ifadeler bence çok ölçüsüz ve orantısız. Yani İYİ Parti'de siz bir İYİ Parti mensubu, İYİ Parti Genel Başkanı'na karşı böyle bir ifade kullanamaz. Kullanıyorsa tabii ki parti içi demokrasi çok önemli. Biz ona kıymet, kutsiyet atfediyoruz ama parti içi disiplin de önemli. Yani siz partinizin tüzel kişiliği olarak saygınlığını, güvenilirliğini, kurumsal kimliğini tartışılır hale getiremezsiniz. Mesela Sayın Kılıçdaroğlu için BOP'un eş başkan yardımcısı dedi, bir projedir dedi. Şimdi bu ifadeleri hangi siyasi partide kullanırsanız, bırakın bir siyasi partiyi, hangi demokratik kitle örgütünde kullanırsanız, hangi sivil toplum örgütünde kullanırsanız tabii ki bununla ilgili bir disipliner mekanizma hayata geçer. Mesele değişim talebinin dermiyan edilmesi değil. Yani bu bir taleptir. Geldiğimiz nokta itibariyle. Mesele bunun uslubu ve yöntemi. Şimdi mesela anlayamadığım iki tane temel konu var. Bir tanesi şu. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkanı, iki tane grup başkan vekili veya biraz önce ismi geçenlerden oturup bu milletvekili listelerini yapan, bu propaganda sürecini yöneten, parti politikaları ile ilgili esasen müessir adımları atan, bunu kamuoyuna deklare eden, o çalışma heyetinde bulunan, bizatihi milletvekili listelerini yazan aktörlerin kendisinin değişimi talep etmesi. Ya kardeşim sen genel başkanın çıktığında ben ayrılıyorum son sözün dediğinde hüngür hüngür ağladın orada. Sonrasında grup başkanı olana kadar tek bir tenkitin yok. Grup başkanı olduktan sonra ben değişim istiyorum diyorsun. Grup başkan vekilleri bunu söylüyor. Sayın Tezcan milletvekilini yazan heyetin içerisinde ben değişim istiyorum diyor. Ya değişim talebi tabii ki dermeyan edilebilir. Şüphesiz. Ya bu çok tabii bir şeydir. Bir demokratik bir hak arama mücadelesi. Burada hiçbir beis yok. Ama siz zaten bu süreci şekillendiren aktörler değil misiniz? Yani değişimi sizin istemeniz çok gayrimakul değil mi? Ya bu hayatın olağan akışına, mantık fizik kurallarına aykırı değil mi? Grup başkanı olana kadar ağzını açmayıp grup başkanı olduktan sonra ki seçim de nihayete ermiş artık, değişim istemek ne kadar samimi? Toplumda, toplumun bir kesiminde değişim istemi varsa bu samimi. Ama onun dışında sizin değişim istemenizi nasıl anlatmak, nasıl algılamak, nasıl konumlandırmak lazım? Bu bir. İki, ya bir değişim talebi varsa parti aidiyeti olan birisi çıkar parti meclisinde, MYK'da, yetkili kurullarda bunu söyler. Söyleyemiyorsa bir yerel yönetici ise Sayın Özcan örneğinde olduğu gibi genel başkanına söyler, il başkanları, ilçe başkanları, örgüt temsilcilerinin toplantılarında söyler. Tarihe de vicdanlara da bunu not düşer.
Ya ona rağmen diyelim ki bu yöntemi benimsemedi. Siz dönüp kendi genel başkanınıza bir proje diyorsunuz. Ondan sonra benim partiden atılmam çok ölçüsüz diyorsunuz. Bu üslup çok ölçülü değil ki. Bu üslubun kendisi tahkir ve tezif edici. Yani İYİ Parti'de söyleyebilir mi Sayın Özcan bunu? AK Parti'de söyleyebilir mi herhangi bir yerel yönetici? Milliyetçi Hareket Partisi'nin Cem Bey meslektaşımız daha iyi biliyor. Söyleyebilir mi herhangi bir yerel yönetici? Söyleme şansı yok. Yani mesele değişim talebini dermeyan etmek değil. Mesele bunun usulü ve yöntemi. Bunu vurgulamak isterim. Ben de tarihe not düşürmek isterim. İkincisi, biz tabii Skype'la bağlanıyoruz. Bu da dezavantaj. Benim de çok alıştığım bir yöntem değil. Ben de birazdan affımı isteyebilirim konuştuktan sonra. Tanju Bey'in gıyabında konuşmayayım, nezaketsizlik olmasın diye buradayken konuşuyorum. Hani kendisi ayrıldıktan sonra konuşmak uygun olmaz diye. Ya şimdi mesela basında okuyorum, Kemal Bey şu otelde tatil yaptı diyorlar. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bir milletvekili, kızı meslektaşımız, oğlu akademisyen. Yani bir yerde tatil yapamaz mı? Yani villası mı var, yatı mı var, neyi var? Yani insanları siyaseten başarısız bulabilirsiniz. Buna ilişkin vicdani kanaatinizi ortaya koyabilirsiniz ama yani dürüst namuslu insanlarla ilgili böyle isnatlar çok doğru değil. Yani ne yaptı mesela? Hani bunun neresi yakışıksız? Siyasetin böyle sansasyonel kaygılara...
Hayır Rezan Bey, bu iddiaları ben gündeme getirmedim ki.
Yok yok, siz getirmediniz.
Bana dönük olarak bunları söylemeyin lütfen.
Sizinle ilgili söyledim. Sizinle ilgili mi söyledim beyefendi? Ben sizinle ilgili söyledim dedim mi?
Tatil iddiaları benim iddiam değil zaten.
Sizinle ilgili mi söyledim ben bunu? Tamam, ben sizinle ilgili söylemedim ki beyefendi. Genel bir değerlendirme yapıyorum. Müsaade ederseniz genel değerlendirme yapıyorum aynı zamanda. Siyasetin böyle sansasyonel kaygılara, magazinel dürtülere kurban edilmesi bence çok doğru ve şık değil. Bunu da söylemekte fayda olduğu kanaatindeyim. Bir değişim meselesine gelince. Ya değişim olacaksa il ilçe kurultayları oluyor, mahalle delegeleri seçiliyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğü açık, 43-44. madde ve devamı da açık. Buna ilişkin bir irade ortaya konulur. Büyük kurultay toplanır. Ona Sayın Özcan olabiliyorsa hukuki koşulları, tedbiri var zannediyorum, olamıyor. Kendisi biraz önce öyle söyledi. Tüzüğe göre de öyle olamıyor. Diğer adı geçen Sayın İmamoğlu, Sayın Özgür Özel çıkarlar, aday olurlar. Demokrasi tecelli eder ve bu süreç nihayete erer. Şuna ilişkin Tanju Bey'in tespitlerine ben katılıyorum. Bunu da son 2 yıldır zaten söylüyorum. Evet, Türkiye'de siyasi partiler kanunu şüphesiz seçim kanunu da çok antidemokratik. Yani hangi siyasi parti olursa olsun lider odaklı bir anlayış egemen. Mesela parti üyelerinin genel başkanı seçmesi çok kıymetli bir öneri. Ön seçimin yapılması bence çok doğru yani. Parlamenterler açısından da, yerel yöneticiler açısından da yani hiç genel merkeze kontenjan atamadan ön seçimin yapılması çok, çok önemli. Bazı konularda grup kararı alıyorsunuz. Siz gidip içeride kendi iradenizi şekillendiremiyorsunuz. Parlamentersiniz. Halkın iradesinin tecelli ettiği yerde grup kararı nedeniyle ayrı bir görüş ortaya koyamıyorsunuz. Evet, bu hakeza çok önemli. Ön seçim olmazsa olmaz siyasi partilerde. Burada da hemfikiriz. Yani gitsin Tanju Bey mesela ön seçimde yerel yönetici olmak için örgütüne, hatta üyelere Teveccüh gösteriyor mu göstermiyor gibi danışsın, gitsin, sandık kurulsun. Oradan çıkabiliyorsa, örgütünün teveccühüne mazhar olabiliyorsa aday olsun. Bunlar hep çok çok kıymetli. Fakat son tahlilde ben Türkiye'de neyi değil nasıl anlattığınız çok önemli. Algılar olguların önünde gidiyor. Dolayısıyla buradaki yönteme ilişkin benim ciddi bir itirazım var. Hele hele bir yerel yöneticinin kendi ilinden çıkıp da genel merkeze kadar yürümesi, buna gerek yok. Yani siz zaten değişim talebinizi söylüyorsunuz, dermeyan ediyorsunuz. Şimdi bu sonuç vermesi noktasında da değilim ben. Ama parti içi aidiyeti olan, yıllarca bu partinin her kademesinde görev almış, aidiyet bilinci ve şuuru olan bir siyasetçi açısından doğru bir yöntem değil. Yani Sayın Özcan dün bu partiye gelmedi ki yani. Parti kültürünü, bu partinin sosyalleşme sürecini, değer yargılarını, kültürel kodlarını, genetik kodlarını en iyi bilen insanlardan biridir belki. Yani hem örgütlerde görev yapmış, hem belediyede, hem parlamenter olarak görev yapmış. Dolayısıyla ben bunun yöntem olarak doğru bir yöntem olduğunu düşünmüyorum. Kullandığı ifadelerinde, bakın değişim talebinin değil ama kullandığı ifadelerin ölçüsüz ve orantısız olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Tanju Bey'in dışında bizatihi bu sürecin aktörü olanların, toplumun değişim talepleri makul mantıklı olabilir ama bu sürecin aktörü olanların çıkıp da biz değişim istiyoruz demesini de çok manidar ve düşündürücü buluyorum. Onu da tarihe not düşmek istedim.
Peki Sayın Başkan'a söz verelim. Sanıyorum yanıt olur.
Sonra sorularımızı soralım. Olur değil mi?
Önce şunu ifade edeyim. Rezan Bey benim yorumcu olarak izlediğim bir meslektaşım. Hani ben kendisinden daha kıdemli miyim, değil miyim bunu bilemiyorum. Ama şunu özellikle belirtmeliyim. Beni yakından tanıyanlar bilir. Ben normalde kibar, ağır cümleler kullanmayan, Türkçe'ye de gayet hakim bir insanım, bir hukukçuyum her şeyden önce. Dolayısıyla kullandığım cümlelerin ağırlığını seçerek kullanıyorum. Halkın isteğine tercüman oluyorum. Salon solcusu değilim ben. Ben sokakta siyaset yaparak buralara geldim. Ben gerçekleri söylediğim için, insanlar beni samimi bulduğu için, AK Partililerden de MHP'lilerden de oy alarak, İYİ Partililerden de oy alarak ben bu göreve seçildim. Birçok göreve seçildim. Dolayısıyla Sayın Rezan Bey beni üslup konusunda haddinden fazla uyardı diye düşünüyorum. Şimdi ben bir patlama noktasındayım.
O hadis, Tanju Bey, o hadis siz mi belirliyorsunuz? O haddi siz mi belirliyorsunuz? Yani benim sizi hangi oranda uyaracağıma da haddi siz mi belirliyorsunuz? Yani siz belirleyici parametre siz misiniz? Yani siz mi karar veriyorsunuz?
Yok, siz bana nasıl genel başkanlığı eleştirirken haddini aştı diyorsanız, siz de benim genel başkanı eleştirme şeklimi Eleştirirken de haddinizi aşıyorsunuz.
Mesela benim dilime, üslubuma hangi had demedim beyefendi. Ölçüsüz Orantısız dedim. Hayır, hayır. Haddiniz.
Onu söylüyorum. Neyse sizinle polemiğe girmek istemiyorum.
Tanju Bey. Tanju Bey. Hayır, bir dakika, bir dakika. Erdoğan Aktaş, bir dakika. Bir dakika.
Yani siz ben genel başkanı eleştirirken haddini aştı diyorsunuz.
Şimdi bak bir söz söyleniyor. Erdoğan, bir dakika, bir dakika.
Siz beni eleştirince haddinizi aşmayın deyince tepki gösteriyorsunuz.
Bir dakika. Tamam, tamam. Bir müsaade eder misin?
Sayın Başkan,
Tanju Bey.
Var mı böyle
Rezan
Tanju Bey, bir
bir çelişki?
Epözdemir, bu konuda birer
dakika, bir dakika.
Hayır,
cümle
Bir dakika, bir
ben
alayım lütfen.
dakika.
söyleyeceklerimi de bitirmedim.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Erdoğan Aktaş lütfen.
Peki kısaca alayım Rezan Epözdemir, başkanı da konuşturalım.
Bir dakika. Rica, o zaman çıkalım. Ben size haddinizi aştınız demedim beyefendi. Ben ölçüsüz ve orantısız bir üslup dedim. Siz de bana aynısını söylemediniz. Haddi siz belirleyemezsiniz benim haddimi de. Ben de bir hukukçu ve akademisyenim.
Efendim aynı anlama geliyor.
Sizin de meslektaşınızım.
Ha Hasan Kel, ha Kel Hasan.
Hayır, ben onu size, hayır, ben öyle bir şey söylemedim.
Bir şey değişmiyor. Birbirimizi kandırmayalım.
Ben de bir hukukçu ve akademisyenim.
İkimiz de hukukçuyuz.
Haddinizi aştınız demedim. Orantısız ve ölçüsüz bir dil dedim.
Söylediklerimizin siz farklı bir şekilde söyleyebilirsiniz.
Orantısız ve ölçüsüz.
Ben daha direkt söyleyebilirim.
Peki.
Sayın Özcan, siz bana haddinizi aştınız
Peki.
Bana yönelik eleştirilerinizi
diyemezsiniz. Olur mu? Siz bana bunu söyleyemezsiniz. Sizin karşınızda başka insanlar. Bana bunu söyleyemezsiniz. Benim size konuştuğum gibi mütekabiliyet esasıyla konuşacaksınız.
efendim ben onu söyledim.
Tamam mı?
Rezan Epözdemir
Ben diyemezsiniz.
Ben onu söyledim.
bir yanlış anlaşılma olduğunu söyledi
Siz bana bunu söyleyemezsiniz.
Rezan Bey,
Sayın Başkan
Hayır.
ben bunu söyledim.
da.
Hayır, söyleyemezsiniz. Haddinizi bilin.
Ben bunu söyledim.
Siz bana bunu söyleyemezsiniz.
Ama lütfen konumuza geri dönelim.
Hayır. Nezaket.
Ben genel başkanla ilgili
Lütfen Sayın Rezan Epözdemir rica ediyorum.
Ölçüsüz ve orantısız diyebilirsiniz. Ben size böyle söyledim. Ne demek haddini aştı ya?
Burayı açalım ya.
Siz misiniz bu kanaat önderi? Siz mi belirliyorsunuz?
Ya Rezan Bey'le bu polemiğe girmek için mi ben bu yayındayım Erdoğan Bey?
Rezan Bey, hayır Rezan Bey bir araya gireceğim.
Tanju Özcan'la bu polemiğe girmek için mi bu yayındayım?
Rezan Epözdemir zaten sesiniz gelmiyor, bir araya gireceğim.
Erdoğan
Sayın Başkan bu konuyla ilgili konuşacaklarını bitirsin.
Hayır yani deminden beri öyle şeyler anlıyor.
Zaten biraz sonra da ayrılacak. Buyurun Sayın Başkan.
Sayın Aktaş, sesimi mi kesiyorsunuz?
Hayır yani şimdi Sayın Genel Başkan'ın nerede tatili yaptığı, kaça tatil yaptığı beni ilgilendiren bir konu değil.
Sayın Aktaş,
Ben o konuda yorum dahi yapmadım.
Sayın Aktaş sesimi mi kesiyorsunuz?
Sayın Genel Başkan'la ilgili proje adamıdır derken Sayın Genel Başkan'ın dürüst bir insan olmadığına dair bir şey söylemedim.
Peki.
Akçeli işlerle ilgili adının anıldığını söylemedim. Böyle şeyler söylemedim. Ama benimle ilgili yorum yaparken, bunları da anlatırken sanki o sosyal medyadaki haberlerin çıkmasında benim veya benim yakınlarımın parmağı varmış anlamına gelebilecek yorumlar yapılmasını haksızlık olarak
Nasıl geldi? Sesi kapattınız herhalde, ben yayın. Sesimi açın.
Şimdi Rezan Epözdemir'in de orada hakkını yemeyelim.
değerlendiriyor. Bakın
Sayın Başkan bunu ifade etmek istemedi.
Erdoğan
bir de grup başkan vekilleriyle ilgili ifadeleri o
Bir saniye.
Bey.
kendisini bağlar. Ama benim tavrım hep nettir Sayın Kılıçdaroğlu ile ilgili.
Bir saniye. Rezan Epözdemir, teknik bir sıkıntı var. Sizin sesiniz gelmiyor.
Ben milletvekilliği döneminde de ben milletvekilliği,
Sanki bilinçli olarak sesiniz kısılmış gibi algılanmasın. Tanju Başkan bir saniyenizi rica ediyorum.
bakın ben milletvekilliği döneminde de Sayın Kılıçdaroğlu'na parti içinde muhalefet eden, yasal haklarımı kullanan bir milletvekiliydim.
Bir
4 defa imza toplama çalışmasında bulundum. Ben dün Kemal Bey'le ilgili güzellemeler yapıp bugün onu eleştirenlerden değilim. Beni başkalarıyla karıştırmasınlar. Bir de artık böyle salon solcuları gibi efendim işte top çevirmeyelim derken halkın dilinden konuşalım diyorum.